Oyuncularının Başı Dertte kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Bugün Clash Royale'ın ilk bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Hatırlarsanız hep bilgi videosu ve bilgisayar oyunları çekiyordum. Bu sefer de Android oyunu yani Clash Royale çekeyim dedim. İlk başta arkadaşlar kartlarımı göstereyim. Kartlarım böyle. Büyücü falan var. İlk sırayı böyle. Böyle kartlarımı böyle görebilirsiniz. Böyle ve dördüncü arenadayım arkadaşlar. Kupamda 1312. Eğer istediğiniz bir kart varsa ondan söyleyin. Yani dizmiş mesela, yani şuraya dizmek istediğiniz kart varsa, görmek istediğiniz onu söyleyin. Yani mesela demek istediğim şu. Mesela domuz birincisini işte biz mesela domuz birincisi mesela kartlarda görmek istiyoruz deyin. Ben de bunu mesela birinin yerine alırım arkadaşlar öyle. Hangi kartla hangi kartı değişmemi istiyorsanız onu da yorumlarda belirtin, dediğim gibi anlatmak istediğim buydu. Öyle. Şimdi isterseniz sandığı açıp savaşa başlayalım arkadaşlar. Biraz tuhaf konuşuyorum çünkü hastayım arkadaşlar. Öyle. Dediğim gibi Android oyununa başladık arkadaşlar. Hayırlı olsun Clash Royale. Eğer ilgi görürse sürekli çekmeye başlayacağım. Öyle de başlayalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım arkadaşlar. Bir savaş yapıp videoyu bitirelim. Şöyle bir savaş yapıp oyunu bitirelim arkadaşlar. İlk başta kartlarım da olsun, 10 tane olsun. Şöyle. Şimdi güzel. Bak adam güzel yaptı. Bak bunu buraya, bunu da buraya gönderirsem çok güzel olur bence. Bence de. Hatta şunu da şunun arkasına gönderirsek harika olur. Aha ejderha geliyor. Yapma la. <coughs> Ah be, ejderha ölmüş lan. Neyse. Neyse. Abi dur ya. Yanlış kart bastım oraya. Yanlışlıkla şu mini Pekka. Haydi oğlum ha. Güzel. Güzel. Yalnız çok az canımız kaldı. 560 canımız kaldı. Bizim savunmamız lazım. Aha. Direkt prens atmamız lazım yoksa alırlar. Haydi. Of oğlum ya. Çok yanlış yaptım. Çok kötü oynadım ama yine de aldım. Helal olsun sana. Şimdi ölecek büyük ihtimal bomba kulesi çünkü fazla vuruyor. Evet. İlk sahne ben buraya atsam acaba? Hepsini bitirir mi? Kulenin hep bütün canını bitirir mi acaba? Yok lan. Lan çabuk çabuk. İlk say kırılmasın oğlum la. Dur dur dur.
Of. Şöyle buraya silahşör atalım arkadaşlar. Silahşör ejderhayı yavru ejderhayı yeniyor diye biliyorum. Aynen öyle, yendi. Güzel. İlk savaşımız güzel gidiyor ama almamız lazım. Bir yandan da bunu gönderirsek. Bir tane vur bari. Bir tane vur kuleye. Neyse abi. Hadi. Çok güzel. Mini Pekka oradan aldı arkadaşlar. Buradan da biz şöyle prense alırsak çok güzel olur arkadaşlar. Biraz kısayım bu arada. Şöyle şunları durduralım. <coughs> Şöyle arkasına mızraklı goblini atalım arkadaşlar. O biraz faydalı. Burada da minyon sürüsünü atalım. Çok güzel. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer yorumlarda belirtmek istediğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtin, beraber değerlendirelim. Mini Pekka ile durduralım. Haydi. Ha, çok güzel. İlk savaşı inşallah kazanırız. <coughs> Şöyle mızraklı goblini atayım. Haydi inşallah. İnşallah bu taraftan gelmez de bu taraftan gelirse açık olduğu için biraz tehlikeli olur. Haydi bastırın. Çok güzel. Bastırın, o kuleyi de alalım inşallah ve evet. Savaş kesin bizde arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde aldık. Aa, harika. 3 tane yıldız aldık arkadaşlar. Ben 2 tane alırız sanıyordum. Böyle arkadaşlar isterseniz videoyu bitirelim arkadaşlar. Burada da biraz konuşamadım çünkü hasta olduğum için. Özür diliyorum. Videoyu burada bitirelim. Kanalımıza bakmayı, abone olmayı ve özellikle yorum yapmayı unutmayın. Farklı videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.